Elvis, Elvis, Elvis. Bir tane Elvis bulmam lazım ya. Koca memlekette bir tane Elvis yok. Yüce Allah'ın bütün Elvisleri Amerika'ya mı vermiş? İlaç için bir tane Elvis yok. Aman neyse. En iyisi uyumak. Yoksa Elvis Elvis diye kafayı yiyeceğim ben. Hadi be kardeşim, çıkacaksan çık artık. Şimdi altıma yapacağım o olacak ha.
Only you. Patlamadın ya kardeşim, çıktık işte. Oğlun geldi. Hey sen, açıkta Elvis mi gördün mü?
Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? Ne bakıyorsun?
Çişim var, tuvalete gireceğim ya.
Oğlum bu kenefe el pis olmayan hacet gideremez, bilmezsin.
Ama nasıl olur canım, herkesin buraya şeyi...
Ulan da kalk git hadi oğlum. Ne bu ya? Çişi olan geliyor, çişi olan geliyor ya. Küçük elli, çöpe, büyük yüz, çılgın kenapçı.
Allah kahretmesin be. Senin gibi arabayı. Öf. Ay. Taksi! Şşt, taksi!
I'm sorry buddy. Ağustos 1977'den beri Elvis olmayanları alete almıyorum. Ha? Understand?
What? Ne diyorsun kardeşim sen?
You want a lot more hand dog. Boş musun birader? Of course buddy. Bu alet senin için 24 saat faal. Come on. You shake my mirror on straight in my hand. Break my whole what's break on my face. Break my head. You know what's been. Hop my. Hey you.
Ne? Ne?
Hey guy.
Ne?
Bu ülkede Elvis Presley olmamak çok büyük bir suçtur. Bunu bilmiyor muydun?
Hayır, bilmiyorum.
O zaman götürelim seni merkeze, öptürelim herkese.
Aa, bir dakika memur Presley Bey.
<laughs> It's another night.
Ne yapıyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz beni?
Don't hold me tight. Kiss me my darling. We might tonight. Tomorrow will be too late. It's another night. My love.
Ay, yeter be! Yeter be! Elvis alt oldum be, yeter be! Oh, oh, rüyaymış. Hiç olmazsa bir tanesi gerçek olsaydı. Bu aralar o Elvis'lerden biri çok işime yarardı ya. Oh, oh, saat kaç olmuş? İşe geç kalıyorum. Biraz daha geç kalırsam Önder Bey 6. filo diye beni taşlar vallahi.
Ah! Ah Ruhsar. Canım benim, hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Akşam rüyamda hep kabuslar gördüm. Her taraf Elvis dolu. O Elvis, bu Elvis. Elvis'ten gibi olmuşuz ya.
Elvis mi?
Hı?
İyi Elvis lafının üstüne gelirmiş. Bak burada kim var?
Hi buddy.
Hayır, o olamaz. Kabuslarım devam ediyor. Yine mi Elvis?
Bu sıradan bir Elvis değil canım. Bu gerçek Elvis.
Yeah, moruk.
Gerçek Elvis mi? Elvis Presley mi?
Be-bop-a-loo, she's my baby. Be-bop-a-loo, don't mean maybe. Be-bop-a-loo, she's my baby. Be-bop-a-loo, don't mean maybe. Be-bop-a-loo, she's my baby. Don't my baby, my baby. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you.
Nasıl?
Thank you.
Harika, muhteşem. The King of Elvis. Harbi Elvis ya. Bakayım sana ya.
Yeah man, ben gerçek Elvis. Bu dünyada ve öbür dünyada en çok hayran olan kişi. <laughs> Let's fun for money, cheat for the show. I got song, go, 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 we don't you. Step on my blue suede shoes, like a pearl on my blue suede shoes.
Sus Elvis, sus, sus, sus.
Valide Sultan geldi.
Biz geldik.
Mazhar, minik kuşum. Annenle kardeşin geldi.
Bunları duyan da dünyanın en sevimli ikilisi geldi sanacak.
Ruhsar, bu Elvis de senin gibi başkalarına görünmez değil mi?
Merak etme, istemediği sürece hiç kimseye görünmez. Hele aptallara hiç görünmez.
Ah, aman da aman da aman minik kuşum buradaymış da buradaymış da buradaymış.
Abi gelsene bir dakika. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Burada söyle, yok sen mutfakta söyle.
Gel, gel.
Bak.
Gel gel. Çok önemli, gel.
Bakalım şimdi nerede?
Dur bakalım ne arıyor?
Beni bağlamaz bebeğim. Are you lost?
Ay yok yok yok, hiçbir yerde yok. Nereye yok, burada olmaz.
You Are you sad?
Ah minik kuşum, ah ah başıma ne işler açtın, şu halimize bak. Yok burada da yok. Burada da yok. Ay son şans burası. Ah ah ay. İşte buldum da buldum.
Dur ama sen bunu hak ettin. Sana ve kızına öyle bir oyun oynayacağım ki bir daha bakalım hayatınız boyunca hiç hamama gidebilecek misiniz?
Bu muydu söyleyeceğin çok önemli şey?
Evet. Apartmanımıza doğalgaz bağlanıyor olması senin için önemli bir şey olmayabilir abi. Ama bizim için çok önemli bir şey. En azından hava daha az kirlenmiş olacak. Fena mı?
Firdevs'cim hadi biz artık gidelim. Bugün çok önemli işlerimiz var biliyorsun.
Ha, gidiyor musunuz?
Ya hadi canım, Allah'a ısmarladık, yürü Firdevs.
Aha. Aa, güle güle. <laughs> Taş yağacak kafamıza, bak bak.
Allah'a ısmarladık canım.
Aa, güle güle. Güle güle. Güle güle anneciğim.
Bir tanem. Gözüm gibi severim seni ben.
Özüm gibi severim seni ben.
Oh, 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 oh. Ne oluyor be? Ne oluyor be?
Hiçbir şey olmuyor hayatım. Elvis ünlü birisi ve ben de onun hayranıyım.
Bana bak, bana bak. İnsan hayran olduğu kişiye o kadar yakın olmamalı. Git şöyle git, biraz uzak olmalı, arada mesafe olmalı.
Niye olmasın? Sen ünlülerle yemeğe çıkarken ayrı ayrı lokantalarda mı yemek yiyorsun?
Ben The King of Elvis ve senden çok hoşlanıyorum bebek. Çok.
Bana bak Elvis efendi, ben de The Koca of Ruhsar. Kafayı kodum mu oturturum, benim karımdan uzak dur, hadi hadi.
Hey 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 hey.
Çok ayıp Mazhar. Koskoca Elvis Presley'e böyle mi davranıyorsun? Beni rezil ettin.
Bu buradan gitmezse rezilliği o zaman görürsün sen. Hadi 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 hadi.
Abartma canım. Ben gidiyorum. Elvis Bey'le beraber gideceğiz. Zaten öbür tarafta çok güzel ve romantik yerler var.
Okay bebek. Let's go.
Ne? Sen dur, dur, sen gidemezsin, dur. Ruhos bu.
Bana bak Mazhar, sana 24 saat mühlet veriyorum. Bu süre içinde yeni bir Elvis bulamazsan 6. filoyu kovduğumuz gibi seni de kovarım ona göre. Nedir bu ya? Kovarım vallahi. Hiç şakam yok.
Anladım. Anladım Önder Bey, anladım. Ruhsar, neredesin ya? Ruhsar, tam zamanında geldin ruhum. Sana çok ihtiyacım var.
Ya demek sonunda hatanı anladın Mazhar Efendi.
Evet, hatamı anladım. Elvis'e kötü davranmamalıydım.
Ne? Hatamı anladım dediğin o muydu yani?
Ne olur şu Elvis'e söylesen de bizim reklamda oynasın. Alt tarafı birkaç saniye görünecek, o kadar.
Anlaşılan sen adam olmayacaksın Mazhar Efendi. Ben de o zaman Elvisçiğimin yanına gidiyorum. Beni cennet Şam'dan da bekliyor. Hadi bye.
Hayır, hayır, gidemezsin. İzin vermiyorum. Yani telefonu kapatamazsın, izin vermiyorum dedim, kapattı. Allah kahretsin. Bir çuval ananası berbat ettim yine. Ne bakıyorsunuz lan? Ananas.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El